Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 30 Eylül ve 6 Ekim haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım. Bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. İki tane gelmiş. Kılıç dokuzlusu, Azize, Kılıçası, Para sekizlisi, İmparatoriçe, Kılıç beşlisi, Kılıç kralı. Ne çok kılıç çıkmış. Kılıç şövalyesi, kupa prensi ve para onlusu. Evet sevgili yengeçler. Şimdi bakalım bir kontrol etmek istiyorum. Şimdi bu haftaya başlarken çok üzgün başlıyorsunuz. Bir şeye kafanızı o kadar takmışsınız ki kafanız karışmış. Biraz ya sorunlardan ya da böyle aklınıza takılan birisi ya da bir hikaye, bir şeyler, belki başka şey de olabilir ama o kadar bir sorun yapmışsınız ki vicdan azabı yaşadığınız ve hatta geceleri kalkıp uyanıp ağladığınız bile gözüküyor. O kadar duygusalsınız, o kadar Böyle içe kapanmışsınız ki çok üzülüyorsunuz. Artık hikayeniz her neyse, üzüldüğünüz konu her neyse bunun için bu işin içinden çıkmam lazım. Artık kesinlikle yani bir niyet almalıyım, bir karar almalıyım ve bu işin içinden çıkmalıyım diyorsunuz. İçinize dert olmuş. Kesinlikle ve kesinlikle bu sır ortaya çıkmalı ya da bu bildiklerimi söylemeliyim ya da aklımda kalan konuları söylemeliyim. Yani artık aklımda tutmak istemiyorum, bende yük oluyor. Bu düşünceler benim aklımı kemiriyor ve beni her geçen gün mahvediyor dediğiniz bir sır var. Bir şey biliyorsunuz, anlatmak istiyorsunuz. Ya da farklı bir şeydir belki, bilmiyorum ama burada bir sırrın olduğu, bir gizemin olduğu gözüküyor. Ya o gizemin çözülmesini istiyorsunuz biz ya da bir sırrı hani siz öğrenmek istiyorsunuz belki bu sırrı, bu arkamdan çevrilen konuları bilmek istiyorum. Neler dönüyor, hangi dolaplar dönüyor ya da dediğim gibi siz kendi sırrınızı anlatmak istiyorsunuz. Artık içime dert oluyor, daha fazla tutamayacağım. Bir an önce kararımı alıp niyetimi alıp anlatmam gerekiyor dediğiniz hikayeniz gözüküyor. Ama burada biraz basiretsiz gözüküyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hani çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz, verimini alamadığınız gözüküyor. Tamam, niyetinizi aldınız, kararınızı aldınız. Ben bu işin içinden çıkmak istiyorum. Ya öğrenmek istiyorum ya da artık anlatmak istiyorum dediğiniz bir iletişime geçeceksiniz. Bir iletişimin fırsatınız olacak ama bunu yine konuşamayacaksınız gibi gözüküyor. Hala içinizde kalacak gibi gözüküyor. Ya da diyorsunuz ki artık yavaş yavaş anlatayım ya da yavaş yavaş öğreneyim. Yani bunu biraz bu anlatacaksınız ya da öğrenecekseniz hangi konusuysa artık burada yavaş yavaş gelişecek diyor gözüküyor. Yani şu sıralar daha vakti değilmiş bu açıklanmanın, öğrenmenin. Yavaş yavaş siz şimdiden niyetinizi alıyorsunuz ama yavaş yavaş ortaya açığa çıkacak. Hani gizlenen veya gizlediğiniz her neyse yavaş yavaş ortaya çıkacak ama bir anda artık sonra bir rahatlayacaksınız. Bir şeyleri yavaş yavaş öğreneceksiniz ya da yavaş yavaş anlatacaksınız. Çok güzel bir konuşmacı olacağınız gözüküyor. Eğer böyle bir şeyleri anlatmak istiyorsanız tam zamanı aslında. Çünkü İmparatoriçe çok güzel bir konuşmacıdır ve sevgiyle, şefkatle anlattığınız süre içerisinde herkese kendinizi rahatlıkla ifade edeceğiniz gibi herkese rahatlıkla istediğiniz şeyi geçirebileceksiniz. Yani çok güzel bir konuşmacı olacaksınız. Karşınızdakileri size hayran kalacak şekilde dinleyeceksiniz gibi gözüküyor. Burada sanki siz konuşmuyorsunuz da ağzınızı açtığınız zaman kelimeler kendisi dökülüyor gibi gözüküyor.
Ve karşıdakiler hep sizi olgunlukla karşılayacağı gözüküyor. Eğer her neyse bu. Çünkü sizi manipüle etmişler, sizi böyle sinirlendirmişler, sizin canınızı sıkmışlar. Ama ona rağmen siz sabrınızı, sakinliğinizi koruyup anlattığınız zaman sevgiyle, şefkatle, merhametle, böyle kucak açarak anlattığınız zaman herkes size gıptayla bakacağı gözüküyor. Öyle güzel kendinizi ifade edeceksiniz ki buradan bir güç elde ediyorsunuz sevgili izleyicilerim. Işığınızın parlayacağı, sizin görünür olacağınız, artık kendimi gösterme zamanı geldi dediğiniz bir hikayeniz var. Burada ciddi anlamda güzel bir gelişme olacak sizin hayatınızda. Bu içinize dert olan her konuyu da rahatlıkla anlatacaksınız. Hani ilk niyet aldığınızda anlatamayacaksınız ama yavaş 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 o konuya girdikten sonra daha sonra güzellikle anlatacağınız gözüküyor. Ve daha sonra o size yapılan tuzakları, belki size yapılan manipülasyonları, belki sizin ayağınızı yerden hani ayağınızı kaydırmaya çalışanlar, arkanızdan iftira atanlar veya da arkanızdan iş çevirenler, yalan söyleyenler, bunların bir bir ortaya çıkaracaksınız gibi gözüküyor. Çünkü canınıza tak etmiş artık, o kadar sinirlendirmişler ki bir karar alıyorsunuz tekrardan. Artık sizin gibi insanları hayatımdan istemiyorum diye. Bakın hem öfke enerjisi hem yalancı insanların arasında kalmışsınız. O yalan söyleyen, sizi böyle sürekli kafanızı karıştıran, işinizi hani yapamadığınız gibi sizin işlerinize engel olan insanları hayatınızdan bir öfkeyle, bir sinirle çıkaracaksınız. Öyle bir sinirleniyorsunuz ki zaten net karar, o kadar net bir karar alıyorsunuz ki. Ama bu karar alırken o kadar naifsiniz ki, hani sinirlisiniz, öfkelisiniz ama bakın imparatoriçe enerjisi de var. Çünkü burada her şeyin farkındasınız. Gizemlerin, arkadan dönen dolapların, her şeyi biliyorsunuz ama burada sizin farkınız insanlara adil olmanız. Yani hak ettiğiniz muameleyi göstereceğim, fazlasını değil diyorsunuz. Yani isterseniz o kadar güçlüsünüz ki hani nasıl desem burada çok şiddetli bir şekilde ceza verebilecek güçtesiniz ama yapmıyorsunuz. Nasıl, neyi muameleyi hak ettiyseniz o şekilde göreceksiniz bu aldığınız karar, ceza ya da her ne konuşmaysa güzel bir şekilde kestirip atacaksınız sevgili izleyicilerim. Zekanızla alt edeceksiniz gözüküyor burada. Hem şefkat, hem sevgi, hem merhamet, hem de zeka kullanacaksınız burada. O kadar usta bir şekilde bunları ele alıp bu işi kökten temizleyeceksiniz ki siz bile belki kendinize hayran kalacaksınız, hayret edeceksiniz. Hatta etrafınızdaki insanlar size hayranlığınıza hayran katacaklar. Zaten hayran oldukları gözüküyor birçok kişinin size. Size hayranlıkları daha bir kat kat artacak gözüküyor. Ustaca bu işin içinden sıyrılacağınız gözüküyor.
Evet, öfkenize çok güzel hakim olacaksınız ve bunun karşılığında da güzel bir ödül geliyor sevgili izleyicilerim. O ödülle birlikte bir toplantı yapacaksınız. Hani o meyvesini alıyorsunuz ya, ödülünü alıyorsunuz ya, belki ödül sizin o insanların etrafınızdan yok olması da olabilir. O insanların belki hayatınızda olmayışı, sizi öfkelendirmeyişi, yolunuzu sürekli kesip size hani yolunuzu kapatmalarından dolayı bir şeyi başaramıyorsanız onların gidişi belki size bir ödül olacak da gözüküyor olabilir. Şimdi bu ödülü aldıktan sonra bir toplantı gözüküyor. Ya aile toplantısı ya iş toplantısı, kalabalıkça yapacağınız bir toplantı gözüküyor burada. Burada size ya birisi ya da siz birisine bir konuşma yapacaksınız. Ya siz bir konuşmacısınız. Burada sizin için değerli olan konuları konuşacaksınız gözüküyor. Ya karşı taraftaki birisi partneriniz de olabilir ya da patronunuz iş konusunda da iş toplantısı da olabilir. Burada yani sizin için değerli olan bir konu ve bu konuyu bitireceğiniz gözüküyor. Tamamen o konu her neyse olan biten konu tamamen bitip rahatlayacağınız gözüküyor. Maddi manevi bir rahatlama var. Daha çok maddi yönden, parasal konudan, finansal konudan rahatlama gözüküyor. Buradaki belki miras konusu olabilir. Bu kalabalık toplaşma her neyse sizin için belki miraslıktır. Çünkü para gündeminizde. Parayla ilgili bir sorunlar, problem varsa ya da sizin için değerli olan bir insanın konusu. Burada konuşup tamamen bir şeyi ortaya çıkartıp o konunun sağlamlaştığını, o konunun tamamen kökten bitirdiğinizi, temizlediğiniz gözüküyor. Her neyse sizin için sıkıntıya veren konu bu haftanın sonunda o konuşmayla birlikte, o toplantıyla birlikte bitirdiğiniz gözüküyor. Maddi veya manevi sevgili izleyicilerim, kurtuluyorsunuz. Ve bir de çocuk haberleri gelebilir. Eğer bebek haberi bekleyenleriniz varsa, bu sizi üzüyorsa, sabahlara kadar yıpratıyor, üzüyor, gözyaşı döküyorsanız, bir türlü tedaviye olumlu sonuç alamadım diyenleriniz varsa bir bebek haberi alabilirsiniz. Çünkü İmparatoriçe kartı bebek haberinden de bahseder. Veya annelerinizle ilgili bir sorun varsa, siz anneyseniz, kadın hastalıklarıyla ilgili sorunlarınız varsa burada iyileşeceğiniz gözüküyor. Belki sinsi bir hastalığınız vardı, artık o sinsi hastalığınız kökten gideceği gözüküyor. Güzel bir iyileşme, güzel bir gelişme gözüküyor. Bu konuyu çok öfkelendiğiniz bir konu, çok sinirlendiğiniz bir konu. Hani çok rahatsız olabilirsiniz kadın hastalıklarıyla, bebekle ilgili ya da annenizin sürekli iyileşmeyişi, bir türlü tedaviye yanıt vermeyişi. İşte burada o konunun tamamlandığı gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, şimdiden geçmiş olsun demek istiyorum. Umarım Allah şifa versin. Bir daha da böyle bir rahatsızlığa kapılmazsınız inşallah. Siz veya anneniz veya da ailenizde sevdiğiniz, anne gibi gördüğünüz birileri. Evet, şimdi bir de bilinçaltınıza bakmak istiyorum.
Ayrılık, sessizlik, beklemek. Burada bilinçaltınızda bir ayrılık var. Belki de o ayrılık üzüyordur sizi sevgili izleyicilerim. Belki bildiğim şeyleri anlatırsam bu ilişki bitecek diyor olabilirsiniz. Bir yudum su alacağım. Evet, şimdi <clears throat> ayrılık, sessizlik ve beklemek. Burada belki ayrılıktan dolayı vicdan azabı yaşıyorsunuzdur. Acaba sessiz mi kalmalıydım, konuşmamalı mıydım, beklemeli miydim, biraz daha mı zamanını beklemeliydim, daha zamanı mı gelmedi diye kafanızın içinde sürekli kuruyorsunuz. Bir şeyler, demek ki vicdan azabı bundan yaşıyorsunuz. Biriyle ayrıldıysanız, daha belki de ayrılığı düşünüyorsanız, belki bilinçaltınız ayrılığı düşünüyor ama şu an biraz daha sessiz kalmalıyım, beklemeliyim, daha zamanı var diyorsanız, o zamanın gelmesini bekleyene kadar da içiniz içinizi yediği gözüküyor. Bu zaman artık çabucak gelmeli. Belki bir delil yok, bir şey yok. Hani ispatlayamıyorsunuz, bir şeyleri hissediyorsunuz. Arkanızdan iş çevrildiğini düşünüyorsunuz, ihanete uğradığınızı düşünüyorsunuz ya da kandırıldığınızı düşünüyorsunuz. Bir sır var ama bulamıyorum. Şu sıralar sessiz kalmalıyım, beklemeliyim ve ayrılmak için delil toplamalıyım da diyor olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Bir de bu haftaki duygularınıza bakalım. Bu hafta böyle biraz bir şeyleri sanırım dert etmişsiniz. Güzel bir açılım olmadı ama demek ki bu haftada böyle enerjilerdesiniz sevgili izleyicilerim. Ama sıkıntıların olunca kurtulmak da tabii ki güzel bir şey desem de duygularınız yine hüzünlü. Çok üzülüyorsunuz sevgili izleyicilerim derken ama çözümü yine siz bulacağınız gözüküyor. Bakın anahtar sizin elinizde. Ama yine de korkularınız var gözüküyor. Burada o kadar üzülüyorsunuz ki bir konuya. Kalbiniz kırılmış. Kalbinizi kıran birisi için çok üzüldüğünüz gözüküyor. Aşırı şekilde üzüntü, gözyaşı. Belki gözyaşı dökmüyorsunuz ama için için kalbinizden ağlıyor gözüküyorsunuz. Ve çok korktuğunuz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ya burada bilinçaltınız o kadar korkuyor ki ya ayrılıktan belki ayrılmak istemiyorsunuz ya da gerçeği öğrenmekten korkuyorsunuz. Bakın burada uykusuz geceler çıktı. Endişe ediyorsunuz, uykusuz geceler, Yani bir şeylerin belirsiz olması, bir türlü kanıt bulamamak, hissiyatınızı gerçeğe dökememek, bir şeyler hissediyorum, var, bir şeyler var ama ortaya çıkartamıyorum. Bir şeyler saklanıyor benden, bunu hissediyorum, biliyorum diyorsunuz. Bunun kaygısı, bunun korkusu sizi mahvediyor gözüküyor, sizi bitiriyor gözüküyor ama bakın çözüm arayışı içerisindeyseniz anahtar senin elinde diyor. Her şeyi açacak anahtar senin elinde. Hüznünü de bitirecek, korkularını da bitirecek. O yani her nemle mücadele ediyorsanız çözüm sizin elinizde aslında demiş kartlarımız. Belki bu hafta o yaralandığınız konu her neyse, sizi üzen, yoran konu, ona belki de bu hafta bir çözüm bulacaksınız gibi gözüküyor sevgili ikizler. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Pardon, sevgili ikizler dedim değil mi? Şimdi bir önceki ikizler yapınca hemen iptal ediyorum. Sevgili yengeçler diye düzeltiyorum. <laughs> Üst üste video çekince sevgili izleyicilerim, şimdi bir önceki video ikizlerdi. O yüzden çok takılmayın, olur mu? Bazen dil sürçmesi olabiliyor, insanlık hali. Yanlış konuşabiliyoruz. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımızda 3 tane gelmiş zaten. Su kralı, ateş üçlüsü ve ateş beşlisi. Evet sevgili yengeçler, su kralı diyor ki, şurada biraz yaklaştıracağım, çok uzak kaldı. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri demiş. Su kralı böyle size yardım edecek birisi var sanki iş konusunda sevgili izleyicilerim. Bir patron olabilir, bir baba olabilir ya da büyük rütbeli bir kişi size destek sağlayabilir. Belki de siz destek alabilirsiniz. Yani siz destek isteyebilirsiniz veya onlara siz destek sağlayabilirsiniz. Yani karşılıklı bir destek var ama sizin ihtiyacınız varsa siz, başkasının ihtiyacı varsa siz başkasına da ihtiyacını giderebilirsiniz. Burada bir yardımlaşma gözüküyor kısaca. İş konusunda size büyük bir yardım gelebilir. Hatta sizin belki yardım yaptığınız birisi size yardım edebilir. Böyle çok duygulanacağınız, memnun kalacağınız bir gelişme gözüküyor. Her neyle uğraşıyorsanız sevgili izleyicilerim, güzel büyük bir yardım geliyor. Ateş üçlüsü ise bolluk. Bakın o yardımdan sonra bolluk, bereket sizi bulacak. Her şeyiniz bereketlendiği gözüküyor. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap demiş. Burada bir bolluğun, bereketin akışı gözüküyor. Oluk oluk akacak gözüküyor. Sevgili izleyicilerim, her şey o kadar harika gözüküyor ki.
Yalnız diyor bir şey yapmak için acele etme. Biraz sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap diyor. Belki burada bir yatırım yapabilirsiniz. Hani bu bir tavsiye değil tabii ki, burada o parayı değerlendirebilirsiniz. Uzun vadede yapacağınız bir iş açabilirsiniz. O kadar büyük bir miktar da size destek geliyor gözüküyor sevgili izleyicilerim. Oluk oluk akacak bir şey ve bunu da değerlendirebilirsiniz de. Belki bir yeni bir iş yeri açabilirsiniz. Belki de bir şeyleri değerlendirebilirsiniz ya da bir getirisi olacak bir gayrimenkul satın alabilirsiniz. Yani burada sanki o gelen parayla başka bir gelir kapısı açacaksınız gibi gözüküyor. Bunu da değerlendirebileceksiniz gibi sevgili izleyicilerim. Evet, ateş beşlisi ise diyor ki birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Burada sizin bir projeniz var, bir planınız var, yapmak istediğiniz bir iş anlaşması var gibi gözüküyor ama diğer takım arkadaşlarınız veya ekip arkadaşlarınız veya da ortağınız sanki size karşı geliyor. Almayalım bu işi veya yapmayalım bu işi. Ama burada siz haklısınız. Siz güzel bir fikir sunuyorsunuz ama karşıdakiler engel oluyor gibi gözüküyor. Bu engellere rağmen siz bildiğinizden şaşmayacağınız gözüküyor. Ve sizin yapacağınız bu hamle ise onları hayran bırakacak size. Sizin nasıl güzel bir anlaşma yaptığınızı görünce haklılığınızı onlar da tabii ki burada hak verecek ve haklılığınızı görecek. Sizlerin yolunda böyle güzel bir birlik olacağınız gözüküyor. Tekrardan her ne kadar önceden fikir ayrışması olsa da sonradan güzel bir birlik sizi bekliyor diyebilirim sevgili yengeçler. Evet, işleriniz kolaylıkla olur inşallah, rast gelsin diyorum. Başarılar diliyorum. Önünüz açık olsun. Çok güzel bir gelişme olacak gibi gözüküyor. Fikrinizden sakın vazgeçmeyin. Bolluğu, bereketi, akış akış hayatınıza çekecek güzel bir planınız, projeniz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi yorumunuz. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere de bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Size ait olanları alıp kabul edin. Ait olmayanları da evrene iade edebilirsiniz. Ve benimle uyumlandıysanız alta benim hikayem veya benim enerjim diye ya da uyumlandım diye yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce mutlu oluyorum sevgili izleyicilerim. Benden esirgemeyin o güzel tatlı yorumlarınız, olur mu? Evet, çok seviliyorsunuz. Sevildiğinizi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili yengeçler.